Merhaba, ben Esma. Coşkun Hoca'nın kanalına hoş geldiniz. Size birkaç tane sayı oyunu göstereceğim. Şimdi oynayacağımız sayı oyununun ismi Sihirli Piramit. Sihirli Piramit oyununun kazanımları dikkat, odaklanma ve problem çözmedir. Oyunun amacı en üst çemberden en alt çembere yol çizmektir. Her çemberden ve sayıdan sadece bir kez geçirebilir. altı ile başlıyoruz. Ben buradan bire geçtim. Ve altı ve birleri yok ediyoruz. Sonra buradan dörde gidersek çıkışı tekrar dörde gitmemiz gerektiği için buradaki dördü tercih ediyoruz ve dörtleri eliyoruz. Sonra yediye gitmek zorundayız. Çünkü başka çıkış yolu yok. biri kullanamayız. yedileri de eliyoruz. yediden üçe veya ikiye gitmemiz gerekiyor. ikiye gidersek bir daha ikiye gidemeyeceğimiz için üçü tercih ediyoruz ve tüm üçleri eliyoruz. Sonra buradan altıya gidemeyeceğimiz için ikiye gidiyoruz ve ikileri eliyoruz. ikiden yediye gidemeyeceğimiz için sekize gitmemiz gerekiyor ve sekizleri eliyoruz. Buradan da dokuzda çıkış yapıyoruz. Sıradaki sayı oyunumuz aklından bir sayı tut oyunudur. Bu oyunun kazanımları düşünme, algılama ve kavram becerisini geliştirmesinin yanı sıra soyut yeteneklerin keşfedilmesidir. Oyun karşındaki kişinin aklından bir sayı tutması istenerek ve bu sayıyı çeşitli işlemler yardımıyla yok ederek sanki tahmin etmiş gibi gösterdiğimiz küçük bir oyundur. Aklından bir sayı tut. Tuttuğum bu sayıyı iki ile çarp. Sonuca kırk ekle. Çıkan sonucu ikiye böl. Sonuçtan ilk tuttuğun sayıyı çıkar. Cevap her zaman yirmidir. Bunun çok basit bir cebirsel ifadesi vardır. İlk olarak aklından bir sayı tutmasını istiyoruz. Yani A. Bu sayıyı iki ile çarpıyoruz. Yani iki A oluyor. Bu sayıya bir sayı eklemesini istediğimiz zaman iki A artı x, yani eklediğimiz sayıya x veriyoruz. ikiye bölünmesini istediğimiz zaman ise A artı x bölü iki gelir cevabımız. Tuttuğumuz sayıyı çıkardığımız zaman da A artı x bölü iki eksi A'dan cevap her zaman x bölü iki gelir. Yani eklemesini istediğimiz sayının yarısı gelecektir cevap.
on eklemesini istersek cevap beş gelir. otuz eklemesini istersek cevap on beş gelir. Sudoku dört çarpı dört, altı çarpı altı ve dokuz çarpı dokuz şeklinde olmak üzere her yaş grubunca oynanan basit bir oyundur. Oyunun amacı her satırda, her sütunda ve kalın çizgilerle belirtilmiş yerlerde birden dokuza kadar olan sayıları bir kez kullanarak boş kutuları doldurmaktır. Şimdi dokuz çarpı dokuz şeklinde olan sudoku oyununu oynayacağız. İlk olarak sekizler fazla olduğu için sekizlerle başlamak istedim ben. Şimdi burası sekiz, burası sekiz olduğu için bu sütunları kullanamayız. Burada da sekiz var. E, kalan tek sütun burası olduğu için buraya sekiz yazıyoruz. Sonra burada da sekizi bulacağız. Burası sekiz, burası sekiz ve burası sekiz olduğu için geriye sadece burası kalıyor. Sonra geriye sekiz yazmadığımız iki kutucuk kaldı. Bu iki kutucuktan ilk olarak buna, buna baktığımız zaman burası sekiz ve burası sekiz, burası sekiz olduğu için bu iki kutucuğa sekiz yazabileceğimiz için burayı geçiyoruz ve buraya bakıyoruz. Burası sekiz ve burası sekiz olduğu için sadece sekiz yazabileceğimiz kutucuk burası. Ve buraya sekiz yazdığımız için de buraya sekiz kalıyor. sekizleri tamamladık. Şimdi en çok olan sayılardan biri de altı. Şimdi burası altı, burası da altı ve burası da altı. Yani altıya bir tek burası kalıyor. Sonra burası altı, burası altı ve burası altı olduğu için burası da altı olduğunun burası kalıyor. Ve burada da burası altı, burası ve burası altı olduğu için altıyı sadece buraya yazabiliyoruz. sekiz ve altılar bitti. Sonra baktığımız zaman en çok olan sayı birdir. Ben buradan başlamak istiyorum. Burada bir olduğu için buraya bir yazamayız. Ve buraya da bir yazamayacağımız için buraya bir kalıyor. Sonra bu kutuya geçtiğimiz zaman burası bir. O yüzden buraya bir yazılamaz. Ve buraya da bir yazılamaz buradaki birden dolayı. Buraya da bir yazamayacağımız için bir yazabileceğimiz tek yer burası kalıyor. Ben birden bu kadar bulabildim. O zaman bu kutucuğa bakalım. Şimdi bir var, iki var, üç yok ve dört yok. Buraya üç yazamayacağımız için üçü buraya yazıyoruz. Ve dördü buraya yazıyoruz. Yani bu şekilde diğer kutucukları da mantık yürüterek dolduruyoruz. Sudoku'nun bitmiş son hali de bu şekilde. Video çok uzun olmasın diye videoyu durdurup o şekilde devam ettim. Coşkun Hoca'nın kan- kanalına abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.